Haydi be. Heyecanlanma yok, heyecanlanma, heyecanlanma. Ay maşallah be. Bizim tarlanın kavunları be. Poz vermeyi de unutmayalım.
Hadi Ufuk, hadi Ufuk.
Gönder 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 gönder.
Kadir kavunları sakın düşürme ha.
Ufuk gönder Ufuk.
Ya geçen sene Köse Hasanlardan kavun aldım da yiyemedim mala yedim.
Ufuk gönder.
Anne sakın kötü bir şeyler söyleme.
Ay!
Abi.
At enişte at. Poz ver.
Haydi.
Benim sıradakileri de al ha. La düşer oradan.
Ay ya.
Lan nereye atıyorsun?
Allah iyiliğini versin.
Ufuk gönder Ufuk.
<laughs>
Havadan yolla havadan. Ay yavrum be. At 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 at.
Kadir'in başı döndü, düşecek.
Lan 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 kafayı.
<laughs>
Abi atma atma. Abi dur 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 at at.
Eyvah.
Lan önünüze bakın lan. Şaşırttınız ha.
Az durun, heyecanlanma la dur.
Bu tarafa bu tarafa.
Babam biraz uzakta kalmış, o gözükmüyor.
Böyle abi bombili at, bombili. Bombili at öyle sert vuruyor lan ona.
Ufuk bunu durdurup biraz daha devam ediyor mu sonra da?
Yok devam etmez daha.
Ya.
Ufuk gönder Ufuk gönder. Dur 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 gönder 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 gönder.
Bu Ayşenur'un işiydi lan.
Allah ya. Rezil et.
Al al.
5 kilo geliyor. Şuna büyüklüğüne bak.
Hareketlere bak, hareketlere.
Arkadan atıyor bak.
Elim ağrıdı lan.
Haydi.
Şu toplu kavunları çekeyim bari.
Böyle koskoca kavunu yemiş. 5 kilo geliyor kız bu kavun. Diye bir geçen sene Köse Hasanlardan aldık da diyor mal yedi kavunu. Niye şey yapıyorsun?
Ha, devamı şey üstündekiler alınınca.
Aa bana bak.
Bazı sıralarda yok.
Ha değil. Değil.
Annem gibi bunu görünce anam derler, şu kavuna bak. <laughs>
Hayır, burayı toplamamışsın sırayı. Aa bu sırayı da topladın mı?
Yok yok.
Hani kavun?
Babası bile mi dökmüş yoksa?
Ersin bakayım o elindekine.
Aha. İyice yaklaştırayım.
Ama Allah'a şükür ki şeyi yok Şükran bunun. Bu sene yarık yok.
Fotoğraf mı çekeyim, şey mi yapayım?
Kameraya kayıt ediyor.
Ha.
Getir bakayım. İyice göster bakayım. İyice önüne getir de.
<laughs>
Heh.
Ben geri kalayım.
La arada alsana benimkini de. Kapatıyorum zaten.
Hadi tamam da çok çok istiyorum.
Biraz da kasalarken güzel.
Erken satılır belki bir müşteri bulur. Hale götür adama güven.
He? Ne? He? Yağmış. Anlamadım. Dün yağmış diyorum, bulanmış mı? Geçmiştir. Dün bulanıktı da. Bugün geçmiş. Bugün beni güzel şey havada. Tamam bundan sonra bakmıyorsun ha. Yoksa bu kadar abi.
Sayıya daha bir iki daha boşa çekmeyin daha.
Abi var.
Nasıl sayacaklar?
Hatta rakam ilerliyor mu?
He.
Müslüman bak bu eski de
Oğlum kısa pak atma, kısa pak atma.
He? Tamam uzun pas atacağım. Her an aşırtma geliyor he.
Ayşenur'a vereyim de o devam etsin. Benim sıram geride kaldı.
Ne?
Bilgisayar yok mu yaparız. Benim kadar bakıyor.
5 dakika olmuş Ufuk.
Çek çek, bir şey olmaz.
Ayşenur gel sen çek kızım şunları gel.
Son bir dakika kala bırak da. Video çekelim belki. Ne yapıyorsun lan?
Dur lan.
Parmaklarımı kırmıyor sayın.
Yükseltecektim ama yükselmedi. Parmaklarım
Ne? Ne oldu anne?
5 dakikada kapatayım mı?
Sen bilirsin, çektiğin yeterliyse kapat.
Biraz da resi kasalarken çekerim.
Tamam.
Kapatayım mı?
Sen bilirsin abla. Taş o durur, yıkar su kalsın.
Hı hı. Öt kızım öt. Yo öt öt.
Ufuk bunu annemler nasıl izleyecekler?
Eve gittiğimde
Bu şeyden izleyecekler değil mi?
ara. Bizi yatarım ben.
Al kızım abriye boşaltana kadar çek de sen. Ah. Şöyle elini iyi tut bak.
Yavaş sallama fazla, tamam mı?
Şurasından tut. Heh.
Eren elini çek Eren gel.
Hiç basma bak. Aa, onlardan giderken falan. Ufuk sen gelince kapatsın.
Yanaş la gölgeye gel öyle. Yavaş yere tutma.
Abi.
Havada. Öyle dur sen orada dur.
Eren dur biraz.
Gel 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 gel.
Onu oraya yerleştir.
Sen bırak arabayı bırak. Arabayı götürüyor bırak. Yere koy yere yere koy.
Ey!
Anlama sen.
Ya ben çekiyorum.
La yere nerede koyacağız burada? Ömür. Çek bizi çek şimdi.
Burada dur.
Hadi bekle.
Çek kız burayı çek azıcık. Ay.
Ben hep sıra sıra çekiyorum. Top oynuyorum.
Ay. Bizden şeyci olur mu da?
Ha?
Halde olur la bizden. Ay.
Olur tabii, ayıp ediyor.
Ay.
Ay.
Kamyonla, 3 kamyondan birden mi atacağız böyle?
He?
3 kamyon yan yana onu mu atacağız böyle?
Ufuk dayı.
Efendim canım. Minnoşum.
Ne yapayım?
Yok bıçak yok mu? Bir tane kavun kesmeyeceğim ya.
Arabanın içinde. Kızım çabuk öteki tarafa geç. Oğlum benim, kızım benim, oğlum benim, canım benim,
Bir dakika tatlım.
Beni çek.
kızım benim, neyim benim.
Beni çek.
Daha çok yala ne yarım dakikası.
Şurada kim lan? Video mu çekiyor?
Minnoşum.
Oturayım da çek.
Oturuyorsun da çekiyor tamam.
Burada bıçak yok mu ya?
Fıstığım.
Aa ben çektim. Beni de çekeceksin, ben çektim.
Bak seni çekiyorum ya ben. Ne asılıyorsun kız oraya?
Ben hiç çek. Sıkıyorum da. Ne yapabilirim?
Hadi hadi boşaltın hadi.
Aa ben çek. Cıt, cıt. Ben de çek. Kızım. Bak baban sana şey alacak.
Oğlum bıçak yok mu burada? Bir tane kavun yiyeceğim ya.
La kavun şeker şey ne yiyeceksin şimdi? Tıkarsın da yorulsunuz.
Yoruldum ya, az dur ya.
Elinle yer.
He?
Elinle yer.
Oğlum elimle yarım oldu. Karpuz değil ki.
Ya vur bir yumruk lan ya.
Yanaşın mı la oraya kadar?
Ben sana vereyim.
Daha yanaşmadı.
Yarım olmazdı. Bir bıçak olsaydı yine. Şimdi kasayla mı taşıyacağız la şimdi?
Yok la bir sırada elle atamak mı?
Atar atar. Abim de gelir.
He?
Abim de gelsin. Bir sırada atalım. Keselim bunları.
Böyle daha hızlı oluyor yani.
Şey vermiyor, hoca izin vermiyor ya.
Kim vermiyor?
Baban izin vermiyor.
La hocayı salla ya. Oradan gitsin, oradan gitsin. Kadir de vurur. Tamam işte. Atacağız ne gitsin.
Hay maşallah topladık ha. 500-600 kilo kavun topladık la nereye yakın. De parası açık.
Şuna baksana ne güzel. Tam kesin. Abi bunu aha.
Peki yapımcı ve yönetmen Aydın Doğan.
Hayır.